Esteemed scientists and members of the Nobel Committee, we are here to present the Nobel Prize in Chemistry on this special day.
Saygıdeğer bilim insanları ve Nobel Komitesi üyeleri. Bu özel günde Nobel Kimya Ödülünü takdim etmek üzere bir aradayız.
The Nobel Prize in Chemistry 2015 has been awarded jointly to three distinguished scientists for their research, mapping out how cells repair DNA with damaged cells and maintain genetic information.
Bu yılın Nobel Kimya Ödülü hücrelerin DNA hasarlarını nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmalarıyla 3 seçkin bilim insanına verilmiştir.
Paul Modrich, Thomas Linda, and Aziz Sancar.
Paul Modrich, Thomas Linda ve Aziz Sancar.
Bilim, memlekete hizmet etmenin en güzel yolu. Bana bu eğitimi veren kendi memleketimdir. Başarımın kaynağı ülkemde aldığım tıp eğitimi olmuştur.